Gözümden uyku akıyor ya. Yağmurlu, rüzgarlı bir Kaş günü. <gasps> Çok güzel bir manzaramız var ve şu an
Gizem benimkini eksik söyledi. Ben çok para diliyorum.
balkonu geniş bir yer. Şurada jacuzzi'si var. Aman be! İzledim ben bu filmi.
I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
<laughs>
You got me stuck on the thought of you. You're making me feel
Ay haberiniz yok. Ben ışık aldım.
in my eyes.
Yılbaşına böyle gireceğiz. Ne yiyoruz kahvaltıda? Bunu yapalım, yiyelim diyoruz. Oy. Gelin birlikte açalım isterseniz ama mükemmel bir yere koydum, durmuyor. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam.
Merhaba. Selam.
<laughs> Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Kaş Kalkan'dan sesleniyoruz. Şu ekiple birlikte Kaş Kalkan'a geldik. <laughs> Kolum koptu, ay belim koptu. Kolum diyorum. <laughs> Burada bir şeyler konuşuyorlar hala. Arkadaşlarımla birlikte küçük bir seyahate çıktık. Yılbaşı için bahanesi. Birkaç günlüğüne burada kalacağız. Dün gece geldik. Şimdi birlikte bir market alışverişi yapacağız. Daha gelecek olan arkadaşlarımız var. Ekip tamamlanmadı. Ama çoğunluk olarak buradayız şu anda. Yağmurlu, rüzgarlı bir Kaş günü ama yazın gelmektense böyle kışın, sonbaharda falan gelmeyi ben daha çok seviyorum bu tarz yerlere. Çok güzel bir manzaramız var ve çok tatlı bir ev tutmuşuz. Yani gerçekten evi çok beğendim. Sadece ev biraz soğuk. Bu taraflarda kalorifer vesaire olmadığı için klima muhabbeti beni pek sarmıyor. Yani çok kuru bir hava yapıyor. Bu tarafa geldiğimiz için bu kadarına katlanacağız. Şimdi size evi gezdirmek istiyorum ama birazdan çıkmamız lazım, bir markete gitmemiz gerektiği için. Daha kahvaltı yapmadık. Evde yiyecek hiçbir şey yok. Sadece su almıştık gelirken. Gelelim, ondan sonra size ev turu çekeceğim. Bugün bu arada yılbaşı günü. Akşama yeni yıla giriyoruz. iki bin yirmi birin son günü. O zaman alışverişte görüşmek üzere. Burası evin bahçe kısmı mı denir? Ön tarafı. Havuz var ama tabii içi biraz kirli ve boş. Bizimkiler mangalı kontrol ediyorlar. Merhabalar, günaydın. Vlog yeni olanlar. <laughs>
Bak şimdi diyoruz ki evet, bekleyen burada beklesin.
Merve burada mangal mı yapacaksın bize?
Burası da mutfak ya. Pencereyi açarız, oradan veririz. Ne diyorsun?
Mantıklı. Yağmur yağarsa burada Mehmet sırılsıklam.
İşte burada bekleyecek, burada. Burada.
Of ya, güneşli olsa şurada şöyle bir oturup keyif yapsak. Şimdi birkaç parça yiyecek bir şey var. Evde bayağı bir muz var. <laughs> Hepimiz birer tane muz yedik. Bakar mısınız? Çok güzel. <laughs>
I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me.
İçeri alalım sizi. Yok zaten. Ben patates al, ben soğan alayım o zaman.
Yanında da havuç var. Büyükleri yok mu ki ya?
Ay bak yanında.
Heh, bu da çok fazla.
Bir tane alalım yeter.
Bence de ondan al salata için. Kıvırcık alıyorum.
Maydanoz al, başına koyarız.
Taze soğan koyabilirim.
Bu da taze soğan da koyabiliriz. Avokado getirdiniz mi?
Erol getirmiş galiba. Ben patlıcan, kırmızı biber alalım hatta.
Biber yeter.
Biz yazın geldiğimizde de yine aynı Migros'a gelip bu şekilde alışveriş yapmıştık. Onu da vloglamıştım, hatırlıyor musunuz? İzlemediyseniz şuraya bırakıyorum linkini. Semra, biz kışın müdavimi mi olduk?
Efendim? Herhalde.
Yaz kış. <laughs>
Burası tamam. Domates aldık.
Meyve başka bir şey alacak mıyız?
Siyah mı alalım?
Fark etmez. Şu güzel gibi duruyor.
Biz ofise aldık ondan.
Şu yeter mi bize?
Çok iyi bir aldık.
Şunlar ne? Bu da Marmara Birlik. Güzel mi sen?
Sanki ofisteki bundan da bir güzel. Marmara Birlik ben çok sevmem.
Son kararım.
Bir tane kahve makinesi var ama filtre kağıdı yok.
Filtre alalım.
Filtre kağıtsız yapabilir miyiz acaba?
He.
Senin dediğin kraker nasıl kraker? Ha şöyle kare kare olanları.
Hmm.
Tamam ondan da alalım, şundan alalım.
Al onu. Tamam.
Şeker Mehmet'ten getirdik de yeter bu.
Bunu da alalım.
Sıcak çikolata için.
O zaman bitter çikolata alalım.
Marshmallow mu alsak? Marshmallow koyarız üstüne aslında. Hadi Erol yürü gidiyoruz. Geliyor musun Semoş? Dostlar, market alışverişimizi yaptık. Eve geldik. Ev bu arada ısınmış. Biz dün gece geldiğimizde o kadar soğuktu ki. Ev daha fazla dağılmadan bir ev turu çekeceğim size. Semra da evi tam gezmedim, ben de geleyim dedi. Evet, terlik aldık. Şunlara bakın. Bir dakika şöyle göstereceğim. Çok güzel. Şoktan aldık bunları. kırk liraydı. Bayağı tatlı. Şuna bakın. <laughs> Şimdi burası çatı katı. Gir bakalım Semra. Çok güzel. Girince direkt aşırı sıcak, evet. Yatağını toplamamış tabii ki Erol. Şurada kliması var. O yüzden burası bayağı sıcak oluyor. Burası da manzarası. Şuradan balkona çıkılıyor. Bunu nasıl açacağız?
Bilmiyorum, şurası açılıyor ama.
Balkonu geniş bir yer. Şurada jacuzzi'si var. Şöyle geniş bir balkon. Ben dedim ki bu evi tuttuğumuzda, bu çatı katının balkonunda ben hava güneşli olursa yoga yaparım demiştim ama bu soğukta mümkünatı yok <laughs> yani. Serin ya hava. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Akdeniz tamam bir İstanbul, Ankara kadar soğuk olmuyor ama kaloriferle ısınma çok olmadığı için klimayla ısınılıyor. Ve klima ısıtmıyor. Kuru kuru ısıtıyor. Çok kötü bir ısısı var yani, sıcaklığı var. Şuradan manzaraya bakın. Çok güzel ya. Şurası da banyosu. Banyolar zaten genelde aynı. Yani bayağı benziyor. Hepsi klasik. Şimdi bir alt kata inelim bizim odaya. Hoppa. Geldik bizim odaya. Aşağıdan bizimkilerin sesi geliyor.
Tada! Bu camlar yüzünden bu oda çok zor ısındı. Şu yataklara bayıldım yani, ben böyle büyük beyaz karyolalara bayılıyorum. Şurada bu arada benim hediyem var bakın. Kızlarla doğum günümü birlikte kutlayamadık. O yüzden de bana hediye almışlar. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim size, yani gereksiz bilgiler serisi. Normalde kendi doğum günüm on bir Aralık ama ailem kimliğime bir Ocak yazdırmış. Gün kaybetmeyeyim diye, hani okulda. Eskiden böyle bir şey vardı ya, mesela benim yaşıtlarımda çok var. O yüzden bugün benim doğum günümü kutlayacağız. Semra küçük bir tatlı yapacak, pasta gibi. Ama onun üstüne mum koymak için mum almadık. Neyse ya, başka mum üflerim. Küçük bir de doğum günü kutlaması olacak yani bu akşam. Bizim odada bu şekilde yani. Şöyle bir dolabı var. Banyosu var. Her odanın banyosu var bu arada. Bir önceki Kaş seyahatimizdeki gibi bu evi de yine Airbnb'den tuttuk. Kış ayı olduğu için tabii biraz daha uygundu. Işık da çok güzelmiş. <laughs> Bir yan odaya geçiyoruz. Üç tane odası var zaten. Diğeri de burası. Yine aynı yataktan var. Şöyle bir tuvalet aynası var. Banyosu var. Banyo tuvalet. Benzer tarzda aynı şekilde. Buranın bir de küçük bir balkonu var. Şu koltuklar fotoğraflarda bizim odadaydı. O yüzden bizim odaya taşıyacağız. Şu tarafta bir tane daha var. <laughs> Erol orada limon koparıyor. Güzel bir balkon ama direkt denize bakıyor olsa burada çay içerdik, kahve içerdik. Şu taraftan görünüyor yine. Şimdi alt kata ineyim. Hem bizimkilere yardım edeyim hem de bir alt katı göstereyim. Saat bir oldu ama biz ancak gittik, alışveriş yaptık, eve geldik, malzemeleri yerleştirdik falan derken bayağı bir geçti saat. Şurada bir fotoğrafım olmasın mı kahve içerken? Bence olsun. Burası da mutfak kısmı. Çalışkan arılar vızır vızır çalışıyorlar. Bayağı geniş bir mutfağımız var. İyi oldu yani, hepimizin sığabileceği ve rahat rahat çalışabileceğimiz bir alan.
Ben niye maskeyle duruyorum çocuklar?
Bilmiyorum. Kimse uyarmadı lan.
Bir şey değil mi? Ben hiç görmedim.
<laughs> Alışkanlık.
O kadar işime odaklanmışım ki.
<laughs> Mutfağın manzarası. Çok güzel değil mi? Giriş kısmı burası. Burası da oturma alanı. Karanlık çıkıyor, şu taraftan çekeyim. <gasps> Şömineyi yakacağım deme bana. Yakacaksın mı? Oley. Bu evin en güzel yanı bir şöminesinin olması. Yazın tabii ki kullanılmaz ama kış için mükemmel. Akşam burada oturarak sıcak şarap içebiliriz. Güzel olacak. Bir oturma alanı var. Başka bir şey yok burada. Oradan yukarı çıkılıyor. Televizyon falan var. Kızlara birazcık yardım edeyim. Kahvaltıyı hazırlayalım bir an önce. Çok da acıktık. Ne yiyoruz kahvaltıda?
O çakmak ver.
Bak seni döverim.
Onu yakamıyor kimse, ben yakarım.
Seni bir mimlerim videomda. Ne yiyoruz Semra?
Çok odaklandım ben Eren'in ocağı yakmasına.
<laughs>
Sosisli pizza, sucuklu şey, yumurtalı pizza gibi bir şey yapacak. Avokado, peynir ekmek yiyeceğiz arkadaşlar. Ne yiyebiliriz?
Öyle demeyin, bir sürü şey aldık. O kadar güzel şeyler aldık ki bir an önce akşam olsun ve hepsini yapalım, yiyelim istiyoruz.
Bu tam oturmuyor ki. Orası şey tam oturmuyor.
Oy.
Bu nasıl yansın?
two A M say you didn't mean to hit my phone. You want attention, don't wanna be alone. You never were a good liar, so why the hell would you try to pull the wool over my eyes like I'm dumb? You're acting true. Don't be so rude. Don't got nothing left to say now.
Yani Muzo'nun bana aldığı küpelere bakın.
I'm
Hani ben <laughs> seni öpecektim, az da öpüşecektik. Erol telefonumu açmak istediğinde suratıma şöyle yaklaştırıyor.
two A M all alone and I need you close. I never wanna tell you all my faults. I never was a good liar, no doubt.
Dostlarım, son görüşmemizin üzerinden birkaç saat geçti. Bizim Erol'la birlikte Kaş'a Mehmet'i almaya gitmemiz gerekti. Onun son anda bir işi çıktı ve geri Antalya'ya dönmek zorunda kalmıştı. O yüzden de başka arkadaşlarımızla geldi ve onlar da Kaş'ta kaldıkları için Kaş'a gidip onu almamız gerekti. Yüzüm biraz beyaz duruyor buradan. Aşağıda güzel bir masa hazırladık. Zaten kızlar biz gelene kadar bayağı bir şeyler hazırlamışlar. Birkaç parça mezeyi de Migros'tan hazır olarak aldık. Aşağıyı da gösteririm. Çam ağaçlarının küçük dallarından birkaç tane kopardık. Masayı onlarla süsledik. Bir iki mum yaktık. Bayağı güzel oldu. Size bu bahsettiğim kazağımı da giydim. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Aslında bu daha uzun ama ben katladım. Altıma da siyah bir tayt giydim. Biraz rahat olmak istedim. Bu şekilde yılbaşına böyle gireceğiz. Siz de benimle birlikte gireceksiniz yılbaşına bir kez daha. Aşağı inelim. Size sofrayı göstereyim hadi. O şöminenin üstü de süslenmiş. Ne koyarız?
Mantarı. Kepçümü çekmedim değil mi?
<laughs>
Saçma bonusunu da çek.
Çok güzel olmuş.
Ben sildim masayı.
Bakın bahsettiğim çam dalları bunlardı.
Şuradan sert geliyor.
Şöyle bir şey yaptık. Merve simli mum almış bize, bakın netleyeyim. Uuu. Burada patates salatamız var, humus var, tarator var. Orada közde pişmiş bir şeyler var. Şurada bir peynir tabağı var, şarabın yanında iyi gider diye düşündük. Grisini aldık. Yani çok acıktım. Hepsine dalmak istiyorum. Semoş, bu sarmaların dolma gibi olması hakkında ne düşünüyorsun peki?
Keşke az daha kalın sarsalarmış.
<laughs> Şuraya şöminenin üzerini de biraz süslemişler. Ay haberiniz yok. Ben ışık aldım, ışık. A yüz birde ışık buldum. Islak mendil almaya girdiğimde. Evet, bayağı bildiğin ışık yani böyle.
Ses.
Yılbaşı ağacı için ışık, ışık, ışık.
Ha, tamam.
Aa, fişe takmalı ışık.
Bir yere şey yapalım o zaman onu.
Şömine, şömine.
Şöminenin üstüne.
<laughs> Şöminenin üstüne olabilir.
Yeter bu kadar elma.
Işıkları böyle astık. Şunu aldım işte A yüz birden. yirmi iki lira mıydı neydi? Bunun önünde fotoğraf çekilmek çok güzel olacak.
Süsleri kendim yaptım.
Erkekler ve kızlar.
Usually.
Lezbiyen ne?
Sessiz sinema <laughs> oynuyoruz.
İkinci, üçüncü kelime.
Ama ezip geçeceğiz galiba.
Öpücük.
Kızlar erkekler biraz çekişmeli.
Kuş. Konuşma.
Sıcak şarap yaptık. Ben de bunu da içebilirim. Bu sefer biraz değişik yaptık. Önce meyveleri kaynattık, ondan sonra şarapla birleştirdik. Bakalım nasıl oldu. Kesin güzel oldu tabii de. Ecem bana şu tacı almıştı yılbaşında, yani bugün takabilmem için. Unutmuşum, sonra hemen yukarı çıktım, koştum, bunu aldım.
Güzel mi?
Çok tatlı görünüyor, bakın şöyle. Işıkta da göstereyim. <laughs> Yılbaşı hediyesi gibi aldı. Çoraplarınızı göstersenize. Sessiz sinema oynuyoruz.
Yeter ya. Ben sonra alırım.
Bizimkiler büyük bir ne denir hezeyana mı uğruyorlar? Bu konuda gerçekten Semra'yla kendimi çok yetenekli görüyorum. Bütün filmleri izlediğim için.
Şey masası gibi.
Aa, çok güzel olmuş.
Bakın çok tatlı.
<laughs> Simli simli.
Evet, tam benlik. Ben çok severim.
Ay çok güzel olmuş.
Evet güzel. Pastamızı keselim. Ben burada doğum günü şeyimi, hediyemi açabilirim.
Evet.
Açayım mı şimdi? Burada açabilirim.
Ay.
Hmm, teşekkür ederim tekrardan. Açayım sonra öpeceğim sizi. Tamam. Ben bunu alacaktım. Bunu bir de buhardanlığını falan mı aldınız? Ya! <laughs> Çok güzel hediye. Çok teşekkür ederim.
Bir de yanında keyif yap diye kupa aldım.
Keşke sen bunu da içseydin şimdi.
Tamamdır. Aa dur, bunu alırım şimdi. Gerçekten bunu çok almak istiyordum. Ve ne zamandır diyorum ki lavanta yağı alayım. Yastığa falan damlatıyorlar ya, çok istiyordum. Bak benim hediyeme bak. Bak bak hediyemi gör. Beni gör. <laughs> Uçakla gidiyorum. Uçağın kanadını gör. <laughs> Ya, çok teşekkür ederim.
Rica ederim bebeğim.
Hadi bir deneyelim. Portakal yağı falan alayım, güzel olur.
Okaliptüs falan vardı bakın.
Okaliptüs var. Okyanus.
<laughs> Ya çok güzel. Hadi artık.
Yeterince düşündüğün gibi başlatıyorum.
Dört kelime.
Başlattım.
Ee, vapur.
Tramvay.
Denizde tramvay mı olur?
Denizaltı oluyor.
Bitti bu arada. Kağıttan gemi mi yaptın sen?
Gemi yapıyorum.
Kuzen.
Karpuz kabuğundan gemiler yapar.
O ne oğlum? Evde
Karpuzu anlatsan bana, gemiyi de anlatsan ben bilirdim
Karpuzu bir şey değil mi? Nasıl
Kuzen, ben bir şey
sana.
anlatacağım?
diyeceğim.
Ben bilmem bu arada.
Attır, atacağım.
Ben böyle bir
Şöyle düzeltin diye anlatırım.
Ben bunu bilmiyorum da.
Aynen.
Bu dediğim filmi eğer Semoş anlatırsa hiç oynamayalım. Biraz zorladı değil mi?
<laughs>
Nasıl anlatacağımı bilemedim.
Kucaklamak, korkmak, kelepçelisin, tutuklu.
Sığınmak, sığınmak, kelepçe, tutuklu,
Sen kimsin? Mahkum olabilirsin.
cezaevi, suçlu, kesmek, kolunu kesmek.
Mağdur, suçlu, kesin. Ay, Prison Break, büyük kaçış. Hı.
Dizi sormuyoruz da.
De.
Esaretin bedeli.
Aman be, izledim ben bu
Ve
Bu gayet
filmi.
bedeli de ben seninkini kesiyorum ya, Merve de bana bedelini ödetiyor anlamında.
Onu anlamadım.
La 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 la.
Ya duydu duydu çocuk.
Ya Erol sen de dinliyorsun ya.
Tamam evet.
Selamlar çocuklar.
Hayır, mutlu duydu sanki birazcık.
iki bin yirmi ikiden ne diliyorsun Merve?
Ee, para.
<laughs> Semra da para diliyor şu an.
Gizem benimkini eksik söyledi, ben çok para diliyorum.
Coin basacağım biraz.
Mehmet sen ne diliyorsun?
Bir o oyunu kazanmayı söylüyorum.
<laughs>
Yeniliyorlar çünkü oyunda. Erol sen niye hiç yorum yapmadın?
ağaç,
Ağaç.
doğa.
Ya kapat şunu bir ya. Ben anlatamıyorum bile. Ya saklı ormana faydaları değil mi?
Saksı olmanın faydaları.
Bunun faydaları.
Ha saksı olmanın fa-
Ben anlatamazdım, boş ver.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dokuz,
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give
Hani var ya, haykırıyor gözlerimde adamım. Bakma öyle, sileceksen beni bir kalemle. Aşk önünde zalimi kaybımda. Ne ara ne sonra daim ya.
Gözümden uyku akıyor ya. Çok fena. Yılbaşı kutlamasının sonuna geldik. Semra şu an geçen sene yazdığım mektubumu okuyor. Hemen size de bahsedeyim. Dedik ki bu sene, seneye başlarken kendimize bir sene sonra okumak için bir tane mektup yazalım. Bir sene boyunca bakmayıp sonra bakacaktık. otuz bir Aralık gecesinde kendime bir mektup yazdım ama bu mektupta sadece kendim adıma istediklerim değil, aynı zamanda Semra ve Merve için de istediklerimi, dilediklerimi yazdım. Biz ne zaman bir arkadaşımıza aşk dilesek hep hayatında aşk oluyor. Semra için de şanslı bir yıl oldu. Şimdi size de hafifçe mesajı okuyacağım. Bu arada o kadar yoruldum ki bak sesim kısıldı. Hem yorgunluktan hem de sessiz sinema oynarken birazcık çıldırdık galiba. iki bin yirmide kendimi bulmaya başladım. yirmi birde bunu tamamlayacağıma inanıyorum. Semra'ya güzel bir ilişki, Merve'ye güzel bir yere atanma, bana ise güzel bir kariyer ya da bu yolda güzel bir adım diledik. Bence yine de isteklerimizin çoğunu gerçekleştirmişiz gibi hissediyorum yani.
Bence de öyle.
Umarım bu notumu okurken en çok bu söylediklerimin gerçekleştiğini söyleyebilirsin.
elli
Tabii ki birçok hedefim var iki bin yirmi iki için. Covid nedeniyle asla yapamadığım Yaz tatilini umarım yapmışsındır. Çok güzel bir yaz tatili geçirdik bence. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar uzun bir yaz tatili yaptım. Bu sene mezun oluyorsun. Hayatında değişebilecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Neler oldu acaba? Kendi paranı kazanmaya başladın mı? Sana yetecek ve geçimini sağlayacak kadar yani. <laughs> Çok güzel söylemişim ya. Kendi evine çıkabildin mi mesela? Umarım yapmışsındır. Bu olduysa eğer çoğu şeyin yolunda olduğunu düşünmeye başlayacağım. Pandemi olmasa bence bir yurt dışı seyahatine çıkardık ya. Bu sene öyle bir şey mi dilesek acaba?
Evet, böyle iptal etmiş.
Yurt dışı seyahati dilesek mesela.
Dileyelim. Öncesinde bol kazanç arkadaşlar.
Bu sene çıldırmış gibi herkes çok para diliyor ya. Her şeyi çok merak ediyorum, ne olursa olsun. Kendine inan, asla pes etme, hiçbir şey için geç değil demişim. Ne kadar umutlu bir Gizem. Kendimle gurur duydum bir an burayı okuyunca. Bilmiyorum neden. iki bin yirmi ikiden ne diliyorsun Muzocuğum?
Bol para.
O herkes para diliyor, şaka gibi, anlaşmış gibi ya.
Böyle bir ekonomik durumda. Ülke batarken.
Evet. Gerçekten ya. Ülkenin durumu yüzünden. Evet.
Herkes para diliyor yani parayla mutluluk her şey var.
Doğru. Parayla saadet olur mu?
Evet.
<laughs> Ben de olur diyecektim de sen benden önce söyledin. Öpüyorum size, hadi iyi geceler.
Aynen öyle. Hadi iyi geceler.
O zaman artık biz de iyi geceler diyelim. Bir an önce yatıp dinlenmem lazım. Şu an onu hissettim. iki bin yirmi iki umarım hepimize bütün güzellikleri getirir. Sağlık, mutluluk, huzur, para, aşk ne diliyorsanız, kendinizi bulduğunuz en güzel yılınız olur umarım. Bence kendinize inanmaktan vazgeçmeyin. Bir noktada mesela şu anda iyimser olmakta gerçekten fayda var. Çünkü buna ihtiyacımız var. Merve sonunda teşrif etti. Gözümden uyku akıyor. O yüzden size iyi geceler diliyorum. Şimdi ajandama bakıp biraz ben de iki bin yirmi iki hedeflerimi gözden geçireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değillerse ne yapıyorlar Merve?
Abone olmayı unutmuyorlar.
Evet, abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu iki bin yirmi ikinin ilk videosu ama iki bin yirmi birden son video. Neyse, iyi geceler. Hoşçakalın.
I don't usually cry at all, but wow, is it always close, ranging from a movie scene.